Abi doğadayız ya, mis gibi. Her mevsimin meyvesi olduğu gibi toprağına gittiğin zaman o mevsimin, o yerin çok güzel meyveler oluyor. Şu an var ya bak şu üzümlerin tadı var ya, evrim geçirmiş. O kadar güzel ki siyah ve ötekinin rengini bilmiyorum. Ya mükemmel. Böyle mevsim meyveleri. Rabbim o kadar güzelleştirmiş ki hepsi birbirinden güzel ve birbirinden lezzetli. Şunların güzelliğine bak. Daha neler var? Şu armut var ya. Yemin ediyorum var ya, mevsimin en güzel meyvesi. Şu anda da öyle bir olmuş ki. Maşallah. Bak. Yani o da olgunluktan artık sapsarı olmuş. <laughs> Bal gibidir bunlar şimdi var ya. Doğa insana her şeyi veriyor kardeşim. Ama siz doğayı kurutmayın. Sapsarı ya Rabbi, olgunluktan düşüyor ya. Şu turuncu olmuş artık. Çıtlatmalık zeytinimizi topladık. Şimdi çıtlatma yapacağız zeytinleri. Hanım çok güzel yapıyor limonlu ve içine turş bir şeyler koyuyor işte. Mis gibi zeytin, mevsimin meyvesi. Şimdi çıtlatma yapacağız limonlu. Birazcık da kaya tuzu üstünde. Mis gibi. Her adım attığım yerde güzellikler ya. Oh, mükemmel. Oh. Narları da topladım. Portakallar da var.
Nefesinden uzaklardan. Her yere feryadım karayım. Bir ümidin olsun her zaman değil ki. Hürcem bir kalıcı geçiyor burada günlerim. Vazgeçilmez uzaklardan.
Maşallah.
Alaaddin'in sihirli lambasını buldum ya.
Deliriyor buraya ya.
Baksana. Şunu ovalayacağım. Üstünden bir cin çıkacak.
Geri aldı ondan almıştı değil mi?
Deneyeceğiz bakalım.